Merhabalar, bugün sizlere web sitenizi nasıl mobil uygulama haline getirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle aşağıda verdiğim linkten şöyle bir rar indireceksiniz. Bunu indirdikten sonra şuradaki installer'ı kuracağız. Bu setup bu. Evet, geldi. Bunu hemen kuruyoruz. Evet, bu launch diyor, bunu kapatalım. Biz açılması istemiyoruz. Bunu dosya konumunu açıyoruz. Sonra size verdiğim rar'ın içindeki tekrar crack dosyasının içindeki uygulamayı buraya atıyoruz. Devam deyip kapatıyoruz bunları. Bununla işimiz bitti. Uygulama artık full oldu. Hiçbir ücret ödemeden. Şimdi change ikon'a basıyoruz. Buradan e, uygulamanın ikonunu değiştirebilirsiniz. Burada app title yazan yere uygulamanın ismini giriyoruz. Mesela Facebook yazayım ben. Ardından e, buradan uygulama ayarlarını yapabilirsiniz. İşte e, screenshot alınmasını, toolbar'ın gösterilmesini falan filan ayarlayabilirsiniz buradan. Ben hiçbir ayar yapmayacağım. Siz bunu tamamen kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Ardından local H T M L website yazan yere tıklıyoruz. Ee, burada choose folder'a tıklıyoruz. Buradan e, siz web, site, web sitenizin klasörünü seçeceksiniz. Benim şu app klasörü. Burada web sitem. Şu klasör. Bunu seçtikten sonra yapacağımız başka hiçbir şey kalmadı. Build Android A P K'ya basıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, bu barın da dolmasını bekleyeceğiz. Evet, bitti. Uygulamamız buraya geldi. Gördüğünüz gibi sonu A P K. Bunu telefonunuza atıp test edebilirsiniz. Bugün göstereceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.